Yavrum, Doğan'ım, neredesin? Taksi param var mı? Tamam, Galata'ya gelebilir misin? Hadi yavrum, bekliyorum seni. Hadi. Baba bir 50 liram var mı? Ha, vereceğim sana sonra taksi parası.
Baba rahatsız ediyorum ama bir maruzatım, çok önemli maruzatım vardı.
Söyle aşkım, söyle yavrum, erkeğim.
Baba, Beyoğlu sporumuzun durumunu biliyor musun?
Hayır. Sen Sao Paulo'nun durumunu biliyor musun?
Nasıl baba?
Hı? Brezilya.
Baba, Beyoğlu Spor'da.
Kaç para ulan bir takım? Ha?
Efendim?
Kaç para bir takım? Yaz. Yaz. Sol bek sağ bek yaz. Çok para kazanacağız seninle. Çok para kazanacağız. Vay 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 vay. Ali Biçim Show kaldığı yerden devam ediyor. Tuğba Özerk, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Çok güzel program.
İyi ki.
Enerjiniz süper bence.
Süper süper sağ olun.
Evet.
İki tane güzel bayan. Yani ben daha da alışmaya başladım. Şu an daha da tadını çıkartıyorum.
Süper. Ne güzel.
Sayenizde amacım 1003 bölüm çekip ayrılmak.
Şahane.
Kesinlikle sadece bunu istiyorum ve sayenizde bu olacak. İlk bölüm, ilk konuklarım.
1003'te de biz mi olacağız? Kapanışta da Tamam, o zaman kapanışta beraber.
Doğal olarak kapanışta
Evet.
kesinlikle bunu arzuluyorum.
Together.
Tabii ki ilk program olduğu için ilk programın konukları doğal olarak benim için önemli. Ne olursa olsun. İyi ki geldiniz. Tekrar hoş geldiniz. Benim hayalim. Herkesin bir talk show tecrübesi var. Birçok programa katıldık, ettik, klişe sorular duyduk.
Evet.
Yok efendim böyle gidiyordu, magaziniydi, paparazziydi vesaire. Bunlardan uzak kalmak istiyorum, kalacağım. Benim şu an en merak ettiğim soru, kalben son çalışma nasıl gidiyor?
Evet. Aa, şahane gidiyor, çok güzel. Çok da keyif aldığımız bir çalışma oldu. Bir İtalyanca şarkı aslında bu, L'Italiano. Toto Cutugno'nun zamanında söylediği.
Hı hı.
Türkçe söz yazdı Zeki Güner.
Prodüktörüm Samsun Demir aslında bu fikri verdi ve çok da keyifli gidiyor gerçekten. Çok mutluyuz.
Bu şarkı tam bir yaz parçası. Yani bunun böyle bir şeyi var.
Evet.
Hani bunu böyle kıpırtısı var.
Bir kıpırtısı.
Bu şey değil. Bu sizin bir şarkı daha vardı. Bu benim çok hatta ekipçe hani değiştirdiğimiz de bir şeydi. Kolay değil.
Kolay değil, evet.
Yani sizin yanınızda söylemeyeyim ama benim dilime pelesenk olan bir şey.
Teşekkür ederim.
Yani ne zaman ne zaman ne zaman yani her seferinde bir tatil yöresinde yani böyle en bedbaht böyle hiç aman canım ben ne oynayacağım diyen adam bile o kolay değil duyduğu zaman bir otomatikman şöyle yani bir bakkala da girsen sürekli böyle bir
Evet, o da çok güzeldi gerçekten. Bir Sezen Aksu eseri. Evet, aynen. Ne güzel işte. Amaç amacına ulaşmış. <laughs>
Evet, evet, evet. Yani ya şimdi mesela şeyde olur ya bu özellikle yabancı prodüktörlerde de yani bunun bir matematiği var.
Evet. Tabii yaz parçalarının belli bir ritmi, belli bir enerjisi, belli bir yürüyüşü, belli sözleri vardır aslına bakarsanız.
Hı hı. Yalan yok, biz de dinlediğimizde eğleniyoruz değil mi? Şey dönemi bu mesela şimdi bu müzisyenlik kariyeri bir konservatuarla başladı.
Evet.
Hangi konservatuarda?
İlk çocuk korosuyla TRT'nin ve Devlet Konservatuvarı'nın başladım aslında.
Wow.
7 yaşında başladım. Uzun yıllar TRT'ye hizmet verdim. Daha sonra bir kolej hayatım var. 3-4 senelik bir kolej okudum. Ondan sonra tekrar devam ettim konservatuvar.
Çok pardon. Çocuk korosunda neler söyleniyor? Hiç şey oluyor mu yani çocuklardan bir tanesi çıkıp hocam ben makber okumak istiyorum falan deyip böyle bir anda.
Yok, öyle olmuyor genç, yani çocukken olmuyor herhalde pek ama yani zaten orada eğitim alıyorsunuz aslına bakarsanız.
Hı hı.
Hocalarınızın doğrultusunda öğreniyorsunuz ve bir koro, birlik bütünlük şeklinde zaten şarkı söyleniyor.
Yani ben mesela hep böyle hani hep zihnimde kalmıştır. Mesela herkes bir Sezen Aksu taklidi yapmaya çalışır. Sezen Aksu gibi olmaya çalışır. Sesini benzetmeye çalışır.
Evet.
Yani ya çok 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 garip bir şey. Ya ben bile kendim mesela benim oynadığım dizideki karakterde hep Sezen'i taklit ederdim. Hatta Sezen Aksu demezdim, Sezen derdim. Bir de öyle bir hadise var.
Öyle mi?
Sezen Aksu'yu tanıyanlar hep Sezen der.
Evet, çok tatlı, süper.
Yani şey hani bizim Sezen de. Şimdi mesela ben hayatta böyle bir şey diyemedim. Ama ben hep kendi kendime böyle bir ayna karşısında hep böyle bazen daha fazladır her şey.
Bir eşikten atlar insan gibi.
Bu öyle bir...
<laughs>
Nasıl ya? Bu herkesin yapabileceği bir şey değil yani. Bu
Taklit ayrı bir yetenek galiba aslında ama kulağı olan insanlar genelde yapabilirler diye düşünüyorum.
öyle ama yani o çok çok başka bir ton diye bana da hep böyle üzerine düşülmesi gibi geliyor. Yani bazen daha fazladır. Tuğba'cığım müsait misin falan filan tarzı.
Müsaitim Sezen'cim. <laughs>
<laughs> Ya o tamam sizinkisi daha iyi. Tamam sizinkisi daha iyi.
Estağfurullah. Yok.
İrem mesela senin Sezen Aksu'yla aran nasıl?
Sezen'le demek istedin.
Sezen. Evet.
Doğru, Sezen'le.
Yok, ben kendisiyle sadece tanıştım.
Evet canım. Evet.
Ya ilk tanışma hikayesi nasıl? Ya benim de bir tanışma hikayem var bu arada.
Bizim sanırım yeğeniydi Sezen Aksu'nun. Diziyi çok sevdiği için Yalan Dünya setine gelmek istemiş. O nedenle onu getirdiği için Sezen Aksu, biz öyle bizim setimize gelince böyle herkes, bir de sürpriz tabii, habersiz.
Aynı tatlı.
Bittik yani. Çok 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 çok
Çok çok tatlıdır zaten. Lokum gibi yani.
Ya ben hayatımda bir kere tanışma fırsatı buldum bir açık hava konserinde.
tatlıydı.
Evet.
Sağ olsunlar kulise rica ettiler. Ya dedim müsait değilim. Sezen Hanım çok ısrar ediyor dediler.
Aha.
İyi tamam kırmayalım dedik. Girdim ve karşısında yıkıldım. Yıkıldım çünkü yani yıllardır hayal ettiğin bir insan, hani müziği, besteleri, ses tonu, tavrı, saçı, başı falan filan, ben bir merhaba dahi diyemedim.
Ay, çok tatlı.
Yani böyle elim ayağım titreyerek ben galiba müsaadenizi istiyorum deyip kulisin kapısından vurdum kendimi. Ya evet, ya İrem gülünecek şey değil yani, bu da benim enteresan bir anımdı.
Estağfurullah.
Biz şöyle bir şey yaptık. Malum İrem'le ilgili bir sokak röportajı yapmıştık.
Allah Allah.
Doğal olarak sizin için de bir röportaja indi ekibimiz.
Ha.
Tabii ki yine avatar kalitesi ve avatar ciddiyetinde Tuğba Hanım'ın röportajını görebilir miyiz?
Ha? Allah.
Tuğba Özerk'i tanıyor musunuz?
Yani tanıyorum ama çok aşırı değil. Yani şöyle yeni çıkan parçasını bir iki kere dinledim. Yani seviyorum kendisini. Bayan tatlı bir bayan, güzel bir bayan.
Bana da la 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 yaparsın artık.
Aklımda Sen Varsın adlı bir parçası var. Hani çok beğeniyorum, değil mi?
Ama pek dinlemiyorum o şarkıcıyı.
Aa, yani tanımak mümkün ya olamaz yani. Yani bunu kime sorsan, küçücük çocuğa bile sorsan bilir, tanır. Boylu postlu, Tuğba.
Tanıyorum da televizyonlardan tanıyoruz yani. Güzel bayan, hoş bayan, <laughs> kültürlü bayan.
Ya. Yani çok garip ya. Yani tanısan da tanımasan da herkesin bir şey deme ihtiyacı var.
Ben dinlemiyorum onu dedi biri.
Ya dinliyor, dinleyebildiği, yani dinlediğini <laughs> açıklayamıyor.
Çok şekerler.
İşte dinlemiyor fakat neden dinlemediğini de anlatmak istiyor falan filan. Enteresan.
Seven de sevmeyen de sağ olsun ya, olur mu?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki öyle.
Evet.
Ya ben şeyi soracağım. Şimdi mesela bu benim televizyon sektöründeki 3. senem.
Evet.
Benim de bir talk show'un arka planında bir geçmişim oldu. Sonra işte dizi. Ben de sahneye çıktım. Bu arada parodi şarkılar yaptım. Parodi şarkı denince aklına ne geliyor?
Müzikli, tiyatral şeyler geliyor.
Yani mesela çok
Minik minik parodilerin arasında herhalde şarkılar, bir şeyler gibi gibi mi?
tam olarak o değil. Yani mesela böyle yabancı...
Ne yaptınız peki?
Ne yaptın sen o zaman?
Ne yaptınız?
Ya bu dilde ne yaptın?
Ya ben de doğru değil mi?
Gerçekten çok merak ediyorum yani.
<laughs>
Doğru, evet, ittifak.
Evet.
Olur, ilk program, yapacak bir şey yok.
Ne yaptın?
Canımsınız, ciğerimsiniz.
Ne yapıyorsun?
Siz benim için çok canlısınız.
Başka sefere şey yapabilirsin bence. Çok güzel.
Hangisine?
Long Train Running şahane olur. Down around the corner. Have a down. See that long train run and you want to disappear. Without love, where would you be right now? Da da da. Without love. Whoa. Süper.
Oh! Bu programın hatırına bu güzel terlikleri... Tabii ki böyle bir program değiliz. Bu kadar güzel, global gittik gittik. Ya ben hayır söylemeden edemeyeceğim. Ne oldu?
Terliklere.
Hiç ne bileyim öyle bir evde gibiyiz de.
Yok yok, burada olduğunuz için söylemiyorum. O ses, maalesef sahip olduğunuz ses çok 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 güzel.
Süper.
En azından sizi tenzih ederek söylüyorum. Ben yıllar geçtikçe, 3 sene.
Evet.
<laughs> Ay ne 3
Yıllar geçtikçe
Olsun. Çabuk geçiyor o yıllar.
seneymiş ya.
ben bozuldum.
Niye?
Aa.
Niye bozuldum? Bir bakalım. Alo.
İyi akşamlar. Ali Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, benim.
Dilerim. Birkaç soru sorabilir miyim size?
Estağfurullah, buyurun.
Tatmadığınız iki duygu nedir acaba?
Tatmadığım iki duygu annelik ve davarcılık. Malum sebeplerden anne olamıyorum. Davarcılık üzerine de şu an çalışıyorum.
Burcunuz, uğur taşınız ve en sevdiğiniz Türk şovmeni söyler misiniz merak ediyorum.
Tabii ki. Burcum Koç burcu, Uğur taşım Mihenk ve en sevdiğim Türk şovmen Mustafa Keser.
Hayatta nefret ettiğiniz iki şey nedir?
Stopaj ve KDV. Çünkü çok yüklü vergi ödüyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun Ali Bey.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum.
Biraz daha sarıp sarmala beni, biraz daha dokun yalnızlığıma, biraz anla ne demek istediğimi, biraz dinle duygularımın dilini, biraz daha kal da düşün yeniden, biraz anla bendeki bu hüzün neden, biraz anla, biraz dinle, biraz da sev. Kolay değil, kolay olmaz o kadar kolay değil. Olursa bu bir olay, iki insan sevgiyle bir arada kolay değil. Olursa bu bir olay kolay değil. Kolay olmaz o kadar kolay değil. Olursa bu bir olay, iki insan sevgiyle bir arada kolay değil. Olursa bu bir olay. Biraz daha kal da düşün yeniden, biraz anla bendeki hüzün neden, biraz anla, biraz dinle, biraz da sev. Bin defa ah şu kalbim kırıldı, bu izler hep o eski acılardan. Cesaretim hemen hemen hiç kalmadı. Çok denedim, denedim ama olmadı. Biraz daha kal da düşün yeniden, biraz anla bendeki bu hüzün neden, biraz anla, biraz dinle, biraz da sev. Kolay değil, kolay olmaz o kadar kolay değil. Olursa bu bir olay, iki insan sevgiyle bir arada kolay değil. Olursa bu bir olay kolay değil. Kolay olmaz o kadar kolay değil. Olursa bu bir olay, iki insan sevgiyle bir arada kolay değil. Olursa bu bir olay. Biraz daha kal da düşün yeniden, biraz anla bendeki hüzün neden. İki insan sevgiyle bir arada kolay değil, kolay değil.
Kolay değil, kolay olmaz o kadar kolay değil. Olursa bu bir olay, iki insan sevgiyle bir arada kolay değil. Olursa bu bir olay. Kolay değil, kolay olmaz o kadar kolay değil. Olursa bu bir olay, iki insan sevgiyle bir arada kolay değil. Olursa bu bir olay kolay değil. Kolay olmaz o kadar kolay değil. Olursa bu bir olay, iki insan sevgiyle bir arada kolay değil. Olursa bu bir olay.
30 Temmuz 1966'da Dünya Kupası finalinde İngiltere ve Batı Almanya takımları karşı karşıya geldi. 1901 yılından beri Almanlar karşısında hiç kaybetmemiş olan İngilizler 2-1 önde oldukları mücadeleyi Weber'in attığı son saniye golüyle berabere bitirdiler. Uzatmaya giden maçın 100. dakikasında İngiliz futbolcu Geoff Hurst'un attığı şut kaleci Tilkowski'yi geçip üst direğe öyle bir çarptı ki yerden seken topun gol olup olmadığı yıllarca tartışıldı. Her ne kadar Almanlar seken topu kornere atmayı başarmış olsalar da maçın hakemi Dienst golü saydı. Peki top gerçekten de çizgiyi geçmiş miydi? Üzerinden yıllar geçmesine rağmen bu gol futbol dünyasının en tartışmalı pozisyonlarından biri olarak tarihe geçti. Aynı gün Ali, İzmit'in Kozluk Mahallesi ile Mehmet Ali Paşa Mahallesi arasında kıran kırana geçen Japon kale maçta attığı 4 golle yıldızlaştı. Maçın sonlarında yukarı mahalleden Saç Orhan'ın bel üstü şutunu Ali gol saymamakta diretince iki mahalle taşlar ve sopalarla birbirine girdi. Ali'nin araya girip "Yahu bu bir dostluk maçı değil miydi? Hani spor kardeşlikti, hani futbol tatlı, minik bir kelebekti" deyince bütün mahalle gözyaşlarına boğuldu.
Sesinize sağlık. Ya o şarkıdaki çıkışlara ben de müzisyenlik demeyeyim de böyle müziğe olan aşktan dolayı sizi taklit etmeye çalışıyorum.
Teşekkür ederim.
O kolay değil. Ya kolay değil. Kolay olmaz o kadar kolay, çıkamıyorum artık oralara.
Aha.
O zor yani, zor ve çok benim en sevdiğim parçalardan bir tanesi. Ben hatta bunu değiştirdim ben. O tarz değil, o tarz olmaz o kadar, o tarz değil.
Ya.
Tabii bu size sormadan olduğu için
Çok güzel bir Sezen Aksu Onur Tunç parçası tabii ki.
biliyorum, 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 biliyorum.
Çok özel bir parça gerçekten.
Bilmez miyim? Gerçekten çok güzel bir parça.
Evet.
Bilmiyorum haberiniz var mı?
Neyden?
Sevgili İrem bunun gazisi oldu.
Öyle mi?
Halamın kutusu.
Ha.
Halamın kutusu. Aman, aman.
Ekip şahane bu arada.
Bu arada
Yıkılıyorlar yani. Müzisyen arkadaşlar süper.
işte tabii ki, tabii ki. Allah'ın belaları. Siz hatırlattınız, ben grubum olduğunu unuttum. Grup bu arada son derece profesyonel insanlardan kurulmuş. Gitar, bağlama, saz, obua her şey var. Gerçekten ciddi söylüyorum. Orada görünmeyen bir obua. Bakın. Müthiş.
Hey hey.
Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Size isim koyacağız. Bininci programda koyuyoruz size ismi. Sabırlı olun. Evet. Bu lanet olası kutuda halamdan gelen sorular var. Benim daha demin de anlattığım üzere halamla çok ciddi problemlerim var. Halamdan ölüm tehditleri alıyorum. Bu her ne kadar mizahi olarak algılansa da doğrudur. Ben bunu size takdim edeceğim ve karıştırarak halamdan gelen ilk soruyu size soracağım. İdeal yaprak sarma boyu ve kalınlığı kaç santim olmalıdır? Parmağınla göster.
Ben böyle sararım.
Bravo. Bravo.
Onu söyleyeyim.
Bravo.
Hatta sarıp böyle fotoğraflarını çekmişliğim var yani. Acaba ne kadar olmuş diye <laughs> insanlara gönderiyorum.
Yani sosyal medyada paylaşılacak derecede.
Paylaş, evet öyle şeyler. Çok iyi yemek yaparım gerçekten.
O zaman sıradaki soru acayip uygun.
Neymiş?
Bir erkeği tavlamak için en etkili silahın nedir?
Sofra.
Sofra.
<laughs>
Oo. Son soru, son soru. Son soru. Evet.
Evet.
Buyurun. Botoks güzel bir şey mi? Tavsiye eder misin?
Yani bana soruyorsanız çok aşırılarını görüyorum. Herkes birbirine benziyor. İyi bir şey değil. Ama belki de hafif dokunuşlarla yerinde olabilir.
Yerinde.
Sence nasıl?
Yani hiç böyle botokstan ağzı var mı İrem diye kayan var mı?
Yani
Ağzı değil de şöyle çok şey.
ya benim çevremde yani bir oyuncu zaten oyuncu insanlarda olmuyor bizde.
Nasıl olmuyor? Yapma gözünü seveyim.
Hayır yani hani o öyle olmuyor.
Yabancılarda bir sürü var.
Hani biraz
Evet.
Bizde yok mu hiç böyle İrem ne haber diyen yok mu?
önce yaptı. Hayır, benim çevremde yok ama sokakta görüyorum hani aşırı botokslu insanlar görüyorum tabii ki de.
Evet. Çok. Yani o fazla yüzlerindeki et sanki böyle çok dışarıya.
Yani hareket ettiremeyecek kadar hele bir oyuncunun hiç yaptırmaması lazım.
Evet. Kesin kes.
Hareket ettiremeyecek kadar ama dozunda yaptırabilir.
Peki bu niye yapılır ki normalde botoks?
Evet.
Kırışmamak için.
Kırışmamak için.
Evet yani hani dolgu değil, botokstan bahsediyoruz.
Evet. Evet, dolgu iyi bir şey değil zaten galiba.
Yani.
Bilmiyorum ama.
Tatlım hepsini öğreteceğiz sana. <laughs> Sen
Evet.
Sağ ol İrem.
Biz birkaç program gelelim galiba.
bayağı bir şok oldun şu an.
Sağ ol.
Biz biraz gelelim sana.
Sağ ol. Son soruma geçiyorum ve çocuğuna mutlaka bırakmak istediğin şey nedir?
Peki. Çok iyi bir eğitim vermek isterim öncelikle ve iyi bir aile terbiyesi.
İyi bir müzisyen anneden de zaten iyi bir müzisyen çocuk mu çıkar?
Belli olmaz bu işler ama armut dibine düşer derler.
Yani ne bileyim oyuncu çıkmasın da.
Aa.
Niye?
Şaka yapıyorum hemen.
Kurban olsan bir oyunculara.
Tabii ki.
Kim gelecek buraya?
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Çok...
Tabii. Yani bu piyasa şartlarında aslında müzisyenlik ve bu işi yapmak da bir cengaverlik ona bakarsan ama çünkü müzik sektörü çok çok iyi bir durumda olmasa da mücadele ediyoruz.
Aa.
Daha iyi olacağına inanıyoruz. Yapımcılarımız bunun için uğraşıyorlar ve iyi olacak.
Bunu neden dediniz?
Telifler konusunda besteci olduğum için daha yeterli hakkımızı alamıyoruz.
Evet.
Peki, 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 peki.
Daha da iyi olur inşallah yani hepimiz için.
Doğru. Say. Tekrar hoş geldiniz. Yavaş yavaş sonlarına geliyoruz her şeyin. Bu ilk başta bahsettiğim bir Just Pide hikayesi vardı ya, hani Ramazan'da pide kuyruklarında telef olmuş gençlere yazdığım parça. Hepimiz, hepimiz, hepimiz çok farklı acılar çekiyoruz. En kötü acımız pide kuyruklarında pideyi alamayan çocuk olarak olsun deyip bu muhteşem parçayla devam ediyoruz. Yes. Aylardan geldik yine Ramazan'a, sıcak sıcak pide kokusu alırım. Kuyruğa girerim, gerekirse ölürüm. So pide, just pide. Kuyruklarda geçti benim çocukluğum, bir pide uğruna yola koyuldum. Evdekiler bekler, ezan okundu okunacak pide. Bunlar sıcak pide, just pide. Pide, pide, pide. Kim istemez ki sıcak pide?
Sizde. Elim yandı eve gidene kadar, bir hoş geldin yok en kadim dostum pide. Pide. Ah be. Çok dertlendim. Bu arada çok alakasız 3 tane çelenk var orada. Bir tanesi Madonna diyor. Bir tanesi Ali Rıza Binboğa. Bir tanesi de Latoya Jackson. Çok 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 garip. O zaman devam edelim. Aylardan geldik yine Ramazan'a. Sıcak sıcak pide kokusu alırım. Kuyruğa girerim, gerekirse ölürüm. Son pide.
Just pide.
Oh, kuyruklarda geçti benim çocukluğum. Bir pide uğruna yola koyuldum. Evdekiler bekler, ezan okundu okunacak pide. Bunlar sıcak pide, just pide. Pide, pide. Kim istemez ki sıcak pide? Elim yandı eve gidene kadar. Bir hoş geldin yok en kadim dostum pide. Pide, pide. Kim istemez ki sıcak pide? Elim yandı eve gidene kadar. Bir hoş geldin yok en kadim dostum. Wow, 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 wow. Tuğba Özerk! Woohoo! Yeah! Daha da, daha da, daha da buyur. İrem Sak! Son, iki, haydi! Son, pide! Pide! Kim istemez ki sıcak pide? Oh! Elim yandı eve gidene kadar. Bir hoş geldin yok en kadim dostum pide. Kim istemez ki sıcak pide? Son! Elim yandı eve gidene kadar. Bir hoş geldin yok en kadim dostum pide. Yeah.
Of. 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 Yes. Ben en çok sizlerle beraber olmaktan, sizlerle beraber olmaktan, hepinizle beraber olmaktan, hayır, buradaki bütün bu ambiyansı sağlayan herkese, kamera önü, kamera arkası, klişe şeyler vesaire vesaire. Başta konuklarıma, Tuğba Hanım, iyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim. Çok zevk aldım.
Müthiş bir sessiniz. Ben sizin sesinize yıllarca hayran kalacağım.
Çok teşekkür ederim. Çok zevk aldım. Pardon, mikrofonumu çıkarmıştım efendim.
Estağfurullah, hiç sorun değil, hiç sorun değil. İrem, beni bu yolda yalnız bırakmayan hiçbir insanı ben unutmam.
Unutmaz. Ay.
Unutmayacağımı göreceksiniz. 1000. programda görüşmek üzere diyorum. Ali Biçim Show olarak sizlere sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Haftaya Keanu Reeves, Rihanna ve Led Zeppelin grubuyla görüşmek üzere. Esen kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.